AXES nokta I O başlıyor.
Evet canlar, bugün eski çağlara döndük ve baltalarla hayatta kalmaya çalışacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Dostum gördüğün üzere bu adam biziz, tamam mı? Eski çağlara döndük. Şimdi play diyeceğim. Village'de, köyde hayatta kalmaya çalışacağız. Bak amacımız ne biliyor musun?
Ay.
Bu adam biziz.
Elmasları toplamak.
Balta fırlatarak, baltam fırlatıyorduk.
<laughs>
Aynen balta fırlatacağız dostum bak. Adamlara balta fırlatarak bir daha fırlat.
Fine. Oo, tutturamadım.
Ana bana vurma. Aa, ben mi vurdum? Ben vurdum. Bir dakika, güçlendirme de almam lazımmış.
Sen vurdun.
Buradan hangisini alacağım da bilmiyorum.
Ayak ayak, hızlı hızlı ol.
Hızlı mı olalım? Biraz ayak ayak gücümüz var.
Tabii. Biraz ayak aldık ya.
Şimdi şimdi hayatta kalmaya çalışacağız. Ah, onu da ona da vurdum. Ayak almayayım dostum.
<laughs> Tamam, çift atış.
Ne yapayım biliyor musun? Hızlı doldursun. yüzde otuz daha hızlı doldursun dostum.
He tamam.
Yani haritada hayatta kalmaya çalışacağız.
Wing.
P U B G M U B G oyunu var ya. Onun eski nesli.
Evet, geliyor.
Dur onu indirdiler. Şunu da ben indirirsem.
Ay indiremedin.
Allah'ım Allah'ım Allah. Arkamda. Çok az canı kaldı.
At onu.
Dönüp vurmazdan bir tane. Aha vurdum.
Yakala.
Çok güzel.
Evet.
Aa birinci ben oldum.
Kazandık.
Çok güzel. Canlar şimdi ne yaptık biliyor musunuz? Stage biri geçtik. Stage ikiyi de Stage üçü de geçersek bir sonraki bölüme geçmeye hak kazanacağız.
Ben de burada yaşayacağız zannettim.
Hayır dostum bir dakika. Ay bir dakika bir dakika bir dakika savaşıyoruz.
Bildiğin savaşıyormuşuz.
Şuradan şu arası. Baltam kenara çarptı. Şu kıza. Aa! Çok önemli.
on ikide çarptı.
Bu şuraya ikinci leveldeyken yanmak istemiyorum.
on ikide çarptı. At.
Allah'ım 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 vurdum.
Oo çok iyi. Hayır kaç.
Hayır.
Kaç geliyor.
Anam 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 korkuyorum.
Ya senin attığın köşede kaldı.
Bir dakika bir dakika ne yapayım? Ekstra bir şey aldım. O ne bilmiyorum. Çift mi bu? Oo, çift balta.
Çift atıyor. Oo, oo, çift atıyor.
Oo, ama baksana çift baltayı.
Aynı anda iki kişi atarsa.
Allah'ım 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 vurma vurma bana vurma bana vurma, canım çok az.
Hadi. Hadi.
Allah, kötü yerde kaldım, onu da yendim.
Evet.
Şuraya bir tane çift balta. Bura niye bu kadar kalabalık?
Sen var ya rastgele sallıyorsun ha.
Nereye rastgele sallıyorum? Çatır çutur adam indiriyorum.
Double kill.
Şeyde e, eski çağlarda rastgele adam indiriyorum. Çatır çutur işte beğenmiyorsun.
İşte rastgele indiriyorsun adamları.
Nasıl rastgele?
Önüne bir bak. Kaç.
Allah'ım! Onu da indirdim. Bir dakika şunu alayım. Kritik mi?
Üçlü mü var o?
Kritik şu. Şu. Şu.
At.
Oo, bir sürü balta.
Bak hem birini bir tarafa birini bir tarafa hepsini atıyor.
Güzel güzel güzel.
Aa kaç.
Güzel, şunu indir. Double kill. Onu da indirmişim. Şunu da indireyim. Triple. Aha.
Hayır kaç.
Kaç kişi kaldık?
At.
Kaç kişi kaldık? Ah, son ben kalmışım. İkinci turu da bitirdik canlar.
Woo!
Üçüncü turu da geçersek bir sonraki aşamaya geçeceğiz de.
Yeah.
Ben kendimi üçüncü turu geçebilecek seviyede hissetmiyorum.
Öyleyiz öyleyiz.
Kaç kişi? yirmi beş kişi var.
Öyleyiz öyleyiz çok iyiyiz.
Karanlık. Karanlık.
Karanlık.
Karanlıkta ben nasıl hayatta kalacağım?
Kalırsın kalırsın. Şöyle ortaya at gitsin.
Oh, şunu alayım.
Aa kaç. Kaç.
Allah'ım!
Kaç atıyor bak.
Seni niye, sana niye tutturamıyorum?
Kaç, o çok hızlı atıyor kaç.
Ben ona niye tutturamıyorum ki?
Kaç. Hızlı atış almış.
Bir dakika ekstra alayım. üç tane mi? Kaç tane? üç üç tane atacağım.
Allah.
Allah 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 Allah. Rastgele atıyorum.
Herkese gidiyor. Hayır kaç sana.
Ekstra şeyim yokmuş ya.
Yok.
Canlar o kadar iyi oynadık ama gelmedi. Neyse şimdi karakterimizi güçlendirip döneceğiz ya. Baksana bak yeni bir şeyler açtık.
Tamam artık güzel.
Güzel.
Bizi güçlendir hadi. Hemen.
Ya dostum aç. Güzel bir şey gelsin.
Hemen güçlendir bizi.
Şimdi siz görürsünüz.
Ne aldık?
Şimdi siz balta aldık. Karakterimizi nasıl güçlendiriyoruz? Nereden güçlendiriyoruz? Hah buradan.
Ya, tak.
Çok güzel. Damage'i fazla. Bir şey de alamıyor mu ben ya?
Burada ne aldım mesela? Bunları toplayayım dostum.
Tamam topladık.
Canlar karakterimizi güçlendirebildiğimiz kadar güçlendirelim. Bunu da alayım. Alıyorum. Nereden alıyorum? Bu aldım. Aldım güzel.
Aldık.
Bunu da al. Aa, bir daha sandık açabileceğim.
Tamam hadi açalım. Hemen açalım.
Ya canlar şu an diyorum ya, çözeceğiz oyunu yavaş yavaş. Güzel güzel. Kendimize şey daha aldık.
Şimdi giyeceğiz.
Başka bir şeyimiz yok mu? Bunu alabiliyor muyum? Bizim yokmuş ki ya o kadar paramız. Ben de var sandım. Şimdi bunu giyeceğiz canlar.
Giyeceğiz. Giydir.
Güçlü mü? Bizim normalde bu kaç? Bak bu yüzmüş, üç yüz elli veriyormuş. E bu doksan beş, dört yüz elli, bence hız daha önemli. Upgrade yapmayalım ya, bunu direkt takalım dostum. Bu balta eski baltamız, bunun damage'i yüz. Bunun damage'i yüz altmış dostum.
Evet.
Bence şu an güçlüyüz canlar ya. Bir oyuna daha girelim ama burayı geçemedik ya.
Oy oy. Hadi bakalım doksan beş ile başlıyoruz.
Bir dakika sakin. Allah'ım. Ay, baltam çok iyi. Baltam çok iyi de bir dakika.
Salla da tuttur ama.
Şunu güzel indirdim. Güçlü şeyler almam lazım. Kri- şey damage'i arttıralım. Bir kere damage çok önemli.
Demek çok önemli, altı kişi kaldık.
Şu an bu bana...
Adana!
Allah'ım çok karışık buralar.
Araya atıyor.
Ha indirdim onu da. Ne alalım dostum? Hızlı da olsun. Hızlı da olması da çok. Allah'ım! Dur dur.
At bir daha.
Attırdım. Onu da indirdim. Double kill.
Tamam.
Arkada biri daha vardı. Canlar bu oyun P U B G'den M U B G'den daha eğlenceli.
Üç kaldı.
Onu ben indireceğim.
Allah! Ay Allah, iki kaldı.
Dur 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 dur. Şunu ben mi alacağım?
At hadi. At hadi.
Allah'ım ne olur geliyor geliyor.
At hadi.
Ah indirdik.
Evet.
Çok güzel dostum. Ne yapalım? Crit mi? Crit. Şu an canlar stage biri geçtik. Stage ikiye başladık. Eğer stage ikiyi de geçersek, üçü de geçersek bir sonraki levele inşallah geçeceğiz. Ama şu an çok güçlü hissetmiyorum kendimi ya.
Hadi bakalım, yirmi kişi var. Ya böyle deyince hep yeniliyorsun, farkında mısın?
Ah çok güzel indirdim onu. Tam böyle... Sen nereden çıktın bir anda?
Sen aynen nasıl doğdun sen oradan?
Onu...
Ay.
Can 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 can. Onu da indirdim. Çok güzel çok güzel çok güzel. Şunları da toplamam lazım. Bunlar da X P.
Evet. Canını da toplaman lazım.
Onu da çok güzel indirdim. Dur dur şunu alayım dostum değil mi? Aa duvardan çarpma.
Çabuk çabuk çabuk.
Duvardan çarpma özelliğimiz var artık. Atacağım ya bir yere çarpıp devam edecek. Şimdi birinin baltası bana yanlışlıkla çarpacak diye çok korkuyorum ya.
Çarpacak. Çarpacak.
Onu indirdiler.
Hadi.
Onu da ben indirdim. Geliyor.
Kaç? İki tane kaldı.
Aşağıda biri var. Şu dokuz dokuz canı var şunun.
İki kişisin. İki kişisin. O, çekil.
Anam! Bu niye ölmüyor?
İki kişisin.
Şurada X P toplayayım birazcık. Olsun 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 olsun.
Nereye gitti?
Şu an.
At. Kaç.
Aa! Çok güzel.
Huh!
Çok heyecan yapıyorum canlar. Bildiğiniz şu an P U B G oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Mükemmel ama canım çok az ya. Üçüncü seviyede hayatta kalamam karanlıkta diye düşün.
Neden kalamayacaksın ya?
Sen kimsin? Ekstra. Ekstra atış. Çok güzel oldu bu. Sen ne yapıyorsun orada?
At işte.
Güzel. Onu da yedim. Mükemmelim. Kenardan kenardan gideceğim.
Saklanmış.
Çok karışık, karışıklığa girmeyeceğim.
Saklanmış oraya.
Şu azıcık canımı doldurayım. İyi şu bana geliyor.
At orada. Hayır.
Allah! Ay! Allah'ım kurtlar sofrasına düştüm.
Hayır.
Kaçın.
Çok güya kenardan kenardan gidiyordun. Ne oldu senin iş?
Şu kızı, şu kızı ben indirsem şu an kenarlarda kalacak. Onlar bir... Sen ne yapıyorsun orada? Bir herkes bana geliyor.
Ay seninki bir de çarpıp geri geliyor.
Bana zarar vermez herhalde. Güzel, onu da indirdim. Mükemmel seviyedeyim.
Sana zarar vermeyeceğine emin miyiz?
Güzel güzel.
Bak çarpar çarpar gelir ha.
İnşallah. İnşallah dostum.
Şu şeye mi girsen acaba? Allah! Kaç! Kaç!
Onu da indirdim. Onu da indirdim. Double kill aldım. Buradan hangisini alayım? Hızlı hızlı.
At.
Allah'ım. Allah'ım o da geliyor. O da geliyor. O da geliyor. Herkes geliyor. Ne oluyor? <laughs> Onu da indirdim.
Oo, var ya.
Çok güzel. Şurada biri vardı bak.
Geliyor.
Şunu, şunu, şunu.
Çarpa çarpa gidiyor.
Çok güzel.
Kaç!
Onu da indirdim. Ekstra üçlü. Şu an harita daralıyor.
Beş, beş, beş.
Kaç kişi kaldı? beş kişi çok ya. beş kişi çok. Az kişi. Hani birbirinizi indirin. Şu an birini görünce hemen bana haber ver dostum. Allah'ım çok heyecanlı. Bunu indirdim.
Geliyor.
İndirememişim. Şöyle bir daha atayım şuraya doğru.
Bak bir de çaprazda var bir tane.
O, onu, onu da indirdim.
Tamam.
Çok güzel.
Üç kaldık.
Kim var ya?
Harita daralıyor.
Onu da indirdim. Onda iki kişi kaldı.
İki kaldık.
O nerede? O nerede? O nerede? Onun yerini tespit etmem lazım. Bir yerde. Ah, o gitti, haritanın dışında kaldı.
Woo!
Canlar süperiz, süperiz, süperiz. Yeni bir bölge açtık.
Harika.
Karanlık ormanı açtık. Yeni bir de en azından şeyimiz var. Ee, anahtarımız var. Dur dostum, anahtarla bir şeyler açmak istiyorum. Sıfır derken.
Çekil git buradan. <laughs>
Güzel. Şu an kendimize çok güzel bir şey çıksa ya. Lütfen nadir bir şey.
Hadi. Bu ne?
İyi mi? Yüzük geldi. Ne işe yarıyor?
Yüzüğü takabiliyorsun.
Bunları da toplayabiliyoruz. Çok güzel. Paraları nasıl kullanıyoruz acaba? Aa, bunu, aa, aa, aa.
Tıkladığımız her yerden bir şey alıyoruz.
Anahtar iki yüz, bir dakika, şunu alabiliyor muyuz? Canlar çok güzel, bunu iki yüz yaparsak onu da alabiliyormuşuz. Bunu da aldık.
<laughs> Tamam.
Güzel. Elmas da aldık. Mükemmel seviyedeyiz. Dur dostum, sakin olun. Bir dakika, oyun çok kızıştı.
Sen sakin değilsin şu an.
Ben hiç sakin değilim. Aa, bence güzel bir şey çıktı.
Hadi bakalım. Kılıç.
Şu an ne oluyor? Bunun canı kaç? Bu kaç dostum? yüz altmış. Bu kaç? yüz kırk iki. Ama bu elli.
He.
Bu kırk üç.
İyi.
Bunun hızı da... Aa, bunun daha hızlı fazla mı? Bu daha hızlı doluyor ama. Bunun bir de özel gücü var sanki. Bak bu çapraz gibi. Bunu alayım ya. Ben yeni şeyler takmayı seviyorum. Bu öncekiydi zaten dostum. Yüzüğü takacağım.
Yüzük.
Bunu tak. Güzel, otuz can verdi bu. Aa bak özel şeyler veriyor. Bunu da tak. Ya şu an iyi seviyedeyiz. Ne olursa olsun iyi seviyedeyiz canlar. Yeni bölüme başlıyoruz ama artık zorlaşacak bayağı bir.
Hadi bakalım.
Ay herkes çok iyi oynuyor burada.
Geldik. Geliyoruz.
Herkes burada çok iyi oynuyor.
Kaç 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 kaç.
Onu vurdum. Onu vurdum. Çok güzel. Hızlı doldurayım. Hızlı doldurayım. Hızlı doldurmak çok iyi.
Kaç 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 kaç.
Seri seri atmam lazım benim. Bak bak seri seri atabiliyorum.
Aa!
Vurdum ama yetmedi. Allah'ım bu niye bu kadar güçlü?
Gel buraya.
Ah çok güzel, onu da vurdum. Şu hız, gitme hızı falan olsun. Bak seri seri atabileceğim artık. Yakaladığımı indireceğim.
Ya indiremiyoruz ki.
Şu.
Yakalayamıyoruz çünkü.
Bak güzel ama hasar yemiyorum. Onu vurdum. Onu vurdum. Çok güzel vurdum hem de dost.
Evet. Aa, kaç.
Allah'ım. Onu da vuracağım bence. Onu da vurdum.
Kaç.
Double kill. Ben iyi seviyedeyim bence.
Sen çok iyisin şu an. Beş kişi kaldık.
Büyüttüm. Artık daha böyle büyük büyük kılıç atabileceğim. Onu da vurdum. Onu vurdum.
Hadi hadi alanın dışına çıkma.
Vurdum vurdum vurdum. Bunu da vurdum. Çok iyiyim. Double kill.
Sen yendin.
<laughs> Canlar şov yapıyor. Stage ikiye geçti.
Yay.
Diyor mu bu oyunlarda iyiyiz ya, normal P U B G oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Allah'ım geliyor, baltalar geliyor.
Girer girmez de böyle de yapılmaz ki insana.
Bura çok karışık, bura çok karışık, bura çok karışık. Şu arkama onu çok iyi vurdum.
İnsana böyle de yapılmaz ki.
Bu ne? Bu ne? Bunu alayım. Bunu bilmiyorum.
Ay şey ezecekti seni.
Aa, oralarda bir şeyler var.
Evet, kesecek onlar seni.
Güzel. Şurada biri var.
Kıp diye canını alıverirler ha.
Şuna vur dostum.
Şuna bir tutturdum mu?
Duramadım.
Ay çok kötü attım.
Şeye çarpıyor.
Bu niye çarpıyor ya benim? Aa, diğer oyunda kaldı değil mi sekme özelliğim?
Evet.
Güzel.
I, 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 I.
Ş- şunu. O da güzel atıyor. O da güzel atıyor. O da biliyor oyunu. Bak bunun cana baksana. üç yüz canı var.
Bunu nasıl indireceğiz?
Bilmiyorum. Güzel. Güzel indirdim. Şunun canı çok az.
Oho.
Şunu da indireyim.
Kaç. Kaç, değmesin. Değmesin yağlı boya.
Atamıyorum ki şunu. Çok kenarda.
Atamıyorsun, çarpıyor.
Attım.
Arkandan.
Çok güzel. Çok güzel.
Arkandan geliyor.
Şunu alayım. Ay keşke duvardan çarpmayı alsaydım.
Arkandan geliyor. Arkandan ağlar.
Onu vurdum. Onu vurdum. Onu vurdum.
Arkandan.
Ya şu an ben şov yapıyorum biliyor musun? Şunu az azıcık can az da onu da indirdim.
Hep bunlar şu, şey kokan hareketler bunlar.
Şu arka.
Bak çarpıyor kalıyor ya.
İki kişi mi kaldık?
İki kişi kaldı.
Güzel güzel güzel. Ben onu yenerim ya. O can aldı.
O can aldı. Bir can havliyle.
Allah'ım ne oluyor? Nerede nereye gitti?
Aa, geliyor. Bir korkutayım dedim seni. Hayır. Hayır.
Ah!
Aa, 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 senin canın yanlış yerlere girdin gitti ya.
Canlar çok güzel oyunmuş. Ben aşırı keyif aldım oynarken. İkinci bölümü gelebilir. Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi, aşağı güzel bir beğeni atmayı unutmayın.